Değerli basın mensupları, bu akşam sizlerle birlikte Sayın Kamikawa ile yaptığımız toplantının sonuçlarını değerlendirmek için bir araya gelmiş bulunuyoruz.
本日、こうして上川陽子日本国外務大 臣 と 行いました会談の結果につきまし て発表させていただきます。
Dışişleri Bakanı Sayın Kamikawa ilk defa ülkemizi bu ünvanıyla ziyaret etmekte.
上川 陽子日本国外務大臣はトルコを初訪問されております。
Sayın Bakanı ve heyetini ülkemize misafir etmekten büyük memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum.
大臣及び 一行をこう してお迎えすること ができ、非常に嬉しく思います。
Öncelikle bu ay başında yaşanan Ishikawa merkezli deprem ve Tokyo Haneda Havalimanı'ndaki uçak kazası için bir kez daha kendilerine taziye ve geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.
まず、今月 初めに発生いたしま した石川県を震源とす る地震及び羽 田空港で発生しました航空機 事故につき、改めてお見舞い申し上げます。
Japonya, yükselen Asya'da güçlü ekonomisi, teknolojik yetkinliği ve jeostratejik konumuyla bildiğiniz gibi kilit bir ülkedir.
日 本は発展するアジアにおきまして 力強い経済、技術力 及び地政学的な位 置により、鍵を握る国であ るといえます。
Dünyanın üçüncü büyük ekonomisi olan Japonya, kendi bölgesini de aşan küresel bir nüfuz ve ağırlığa sahiptir.
世界第3位の経済 規 模を誇る日本は、アジ アにとどまらない国際的な影響力と重みを有しており ます。
Türkiye ve Japonya arasında gücünü tarihten alan köklü dostluk bağları bulunmaktadır.
トルコと 日本の間では、長い歴史に基づく力強い絆が存在して います。
İlişkilerimizi bu sağlam temel üzerinde geliştirerek 2013 yılında stratejik ortaklık seviyesine çıkarttık.
これまで両国は、この安定した基礎に基づき、関係を発展させながら、2013年 に関係を 戦略 的パートナーシップに引き上げました。
Hatırlayacağınız gibi dönemin Başbakanı Sayın Abe ile Cumhurbaşkanımız o dönem bu ilişkiyi stratejik ilişki seviyesine çıkarmışlardı.
ご存知の通り、当時の安倍総理及 びエルドアン大統領が
Bildiğiniz üzere Japonya, ülkemizdeki deprem felaketi sonrasında önemli yardımlarda bulunmuş ve hala afet bölgelerinin inşa ve ihya faaliyetlerine katkı sağlamaktadır.
戦略的パートナーシ ップに引き上げました。ご存知の通り、日本はトルコ で発生しました地 震後に重要な支援をしてくださいまして、現在に至るまで被災地の復帰復興に貢献してくださっております。
Japon dostlarımıza sergiledikleri bu güçlü dayanışma için bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
日 本の友人の皆様、力強い連 帯を示してくださり、改めて感謝申し上げます。
Kıymetli basın mensupları, Sayın Bakan'ın ziyareti diplomatik ilişkilerimizin kuruluşunun 100.
今回、上川大臣は、外交関係樹立100 周年を祝福する2024年の年始に訪問を 実施されております。
yıl dönümünü kutladığımız 2024 senesinin hemen başında gerçekleşiyor. Bu manalı yılı ülkelerimize layık şekilde kutlayabilmek için birlikte çalışıyoruz.
この意義 ある年を両国にとってふさわしい形で祝福 するために共に取り組んでおります。
Yıl boyunca düzenleyeceğimiz kültürel, akademik ve ekonomik etkinliklerle ilişkilerimize yeni bir ivme kazandırmayı hedefliyoruz.
1年にわたりまして、文化、学術、経済関連行事を通じまして、二国間 関係に新たなモメンタムをもたらすことを目指しており ます。
Bu dönemde gerçekleştireceğimiz karşılıklı ziyaretler de işbirliğimizi farklı alanlarda daha da ileri taşımaya yardımcı olacaktır.
今年実 施される要人往来によって協力をさまざまな分野でより推進す る一助になるでしょう。
Gündemimizdeki önemli projelerden biri olan Türk-Japon Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin de bu yıl faaliyete geçecek olmasından memnuniyet duyuyoruz.
二国間の 重要な プロジェクトのうちの一つであり ますトル コ日本 科学技術大学につきましても、今年開学予定であることを喜ばしく思います。
Eğitim alanındaki işbirliğimizin nişanesi olacak olan bu üniversite, aynı zamanda Japonya ile işbirliğimizin de çeşitlilik kazanmasına imkan sağlayacaktır.
教育分野における協力のシンボルになるこの大学 については、同時に日本との協力における多様性をもたらす可能性 を有しております。
Bugün Sayın Bakan'la müzakereleri uzun süredir devam etmekte olan ekonomik ortaklık ve sosyal güvenlik anlaşmalarının akıbetini de ele aldık.
本日、上 川大臣と ともにこれまで長きにわたり続い てきた経済連携協定及び 社会保障 協定交渉の今後についても議論いたし ました。
Bunları karşılıklı yarar temelinde sonuçlandırarak en kısa süre içerisinde imzalamak istediğimizi kayda geçirdik.
両国の利 益に基 づく形で交渉を完了し、協定に早期に署名したいと考えておりま
Çok boyutlu işbirliğimizin bir unsuru olarak ilk defa bu yıl düzenlenmesi öngörülen Türkiye-Japonya Enerji Forumu'na ilişkin çalışmalarımız da devam ediyor.
多面的 な協力 の一つの要素である今年初めに開 催される予 定のトルコ・日本エネ ルギーフォーラムについても取 り組みが 続けられております。
Diğer birçok alanda olduğu gibi enerji alanında da iki ülke arasında mevcut işbirliği potansiyelini hayata geçirmeye önem atfediyoruz.
他の多くの 分野と 同様に、エネルギ ー分野においても両国間の協力の可能性を実現することを重視しております。
Halklarımız arasındaki birleştirici unsurlardan birisi olan turizm alanındaki işbirliğimizi daha da derinleştirmeyi arzu ediyoruz.
両 国民を結びつける要素の一つ であります観光分野において も協力をより深めていきたいと思い ます。
Türk Hava Yolları, Tokyo'nun yanı sıra geçtiğimiz ay Osaka uçuşlarına yeniden başladı.
ター キッシュエアラインズについては、東京に 加えて先月関西国際空 港便を再開いたし ま した。
Japon havayolu şirketlerinin de en yakın zamanda Türkiye uçuşlarına başlamasını bekliyoruz.
日本の 航空会社についても、トルコ便の早期開設を 期 待しております。
Japonya ile farklı alanlarda ikili istişare mekanizmalarından daha fazla istifade etmemizin yararlı olacağına inanıyoruz.
日本との間では、さまざまな 分野で二国間協議の枠組みが存在しておりますが、この枠組みからより活用していくことが両 国の利益にかなうと信じております。
Bu çerçevede denizcilik dahil istişare mekanizmalarının mütakip toplantılarını da önümüzdeki dönemde gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
二国間において海 事分野を含む複数の協議枠組みの次回会合についても今後実施していく予定です。
Japonya'nın son dönemde savunma ve güvenlik alanlarında attığı adımları da takip etmekteyiz.
日 本の最近の防 衛及び安全保障分野における取り組みを注 視しております。
Ülkelerimiz arasında savunma sanayi alanında da yeni ortaklık imkanları bulunduğuna inanıyoruz.
二国 間では防衛産業分野でも新たな協力の可能性が 存在していると信じております。
Bugün ayrıca terörle mücadelede işbirliğini de ele aldık.
本 日、これら のほかにテロとの戦いにおける協力についても議論いたしました。
Bu alanda da ortak çabalarımızı yoğunlaştıracağız.
対テロ分野においても 緊密に協力してまいります。
Değerli basın mensupları, bugün Sayın Bakan'la ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel meseleleri de görüşme fırsatımız oldu.
本日、上 川大臣とは二国間関 係のほか、地域 情勢についても議論することができました。
Kore Yarımadası'ndaki ve Asya Pasifik bölgesindeki güncel gelişmeleri ele aldık.
朝鮮半島 及びアジア 太平洋地域における直近の動向についても議 論いたしました。
Gazze'deki katliamın ve Ukrayna'daki savaşın bir an evvel son bulması gerektiğini vurguladık.
ガ ザ地区での虐殺及びウクライナ戦 争を速 やかに終わらせる必要があると強調しました。
Daha fazla masum insanın kanının akmasına izin verilmemelidir.
これ以上無辜の市民の 血が流されること は許されません。
Orta Doğu'da kalıcı barışın yalnızca iki devletli çözümle hayata geçebileceğine inanıyoruz.
中 東における恒久的な平和は二国間解
Kendileriyle de aynı görüştüğümüzü paylaşmayı görmekten memnun olduk.
決によってのみ実 現すると信じております。
Çözümün ancak 67 sınırları temelinde, her zaman vurguladığımız gibi, başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe haiz, bağımsız ve egemen Filistin devletinin vücut bulmasıyla mümkün olduğu konusunda hemfikir olduk.
解決は1967年の国境に基 づき、東エルサレムを首 都とする領土的一体 性を有し、独立し主権を有するパレスチ ナ国家の樹立によって のみ可能であります。
Bu hususta ikili ve Birleşmiş Milletler dahil çok taraflı platformlardaki işbirliğimizi sürdüreceğiz.
パレスチナ 情勢について も二国間及び国連を含む多国間の枠組みにおける協 力を続けてまいります。
Kendileriyle ayrıca Gazze'ye yönelik insani yardım konusunda işbirliği yapma hususunda da
ガ ザ地区に対する人道支援についても
karar aldık.
協力することで決定いたしました。
Değerli mevkidaşım Sayın Kamikawa'ya tekrar ziyaret için teşekkür ediyorum.
上 川大臣、ト ルコ を訪問してくだ さりありがとうございました。
Bir kez daha hoş geldiniz diyorum.
トルコにようこそいらっしゃいました。
本日はエルドアン大統領、そしてフィダン外務大臣をはじめとするトルコ政府、そしてトルコ国民の皆様から大変温かくご歓迎をいただき、心から感謝申し上げます。日本とトルコの長年にわたります交友、友好、そして信頼の絆を強く感じることができました。
Bugün başta Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Sayın Doktor Hakan Fidan olmak üzere Türk hükümeti ve Türk halkı tarafından oldukça sıcak bir şekilde karşılanmış olmaktan büyük bir memnuniyet duydum ve bu vesileyle teşekkürlerimi sunarım. Japonya ve Türkiye arasındaki uzun yıllara dayanan dostluğu ve güven bağlarını güçlü bir şekilde hissettim.
両国は地理的に遠くに位置いたしますが、1890年のエルトゥールル号遭難事件に端を発する長い交流の歴史を有しています。また両国とも地震多発国ということもあり、トルコのことわざに言う雨天の友のように、困難な時も互いに支え合う関係を築いてまいりました。
İki ülke her ne kadar coğrafi olarak birbirinden uzak olsa da 1890 yılında meydana gelen Ertuğrul Fırkateyni faciası olayından başlayan uzun yıllara dayanan bir etkileşim tarihine sahiptir. Ayrıca sık sık depremlerin meydana geldiği ülkeler olarak bir Türk atasözü olan "Dost kara günde belli olur" da ifade edildiği gibi zor durumlarda birbirimize yardım eden ilişkiler tesis ettik.
直近でも昨年の2月にトルコで発生した大地震によって5万人を超える多くの方が犠牲となり、日本政府として被災地の方々に対する支援や被災地の復旧・復興を支援してまいりました。今般、能登半島地震に際しまして、エルドアン大統領及びフィダン大臣からもお見舞いのお言葉をいただき、トルコ政府からは支援の申し出もいただきました。心から感謝申し上げます。
Yakın geçmişte geçen Şubat ayında Türkiye'de meydana gelen büyük depremlerde 50 bin kişiyi aşan çok sayıda insan hayatını kaybetmiştir. Japon hükümeti depremzedelere yönelik yardımlar ve afet bölgesinin yeniden yapılandırılmasına yönelik yardımları gerçekleştirmiştir. Ayrıca kısa süre önce Noto Yarımadası'nda meydana gelen depremin ardından Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Sayın Fidan'dan taziye mesajları aldım ve Türk hükümetinden yardım teklifleri de aldım. İçtenlikle teşekkür ediyorum.
本年は日トルコ外交関係樹立100周年にとなります。その記念すべき年の初めに、ここアンカラを訪問し、エルドアン大統領、フィダン大臣とお会いすることができました。先週には100周年記念のオープニング事業でもある第18回アンカラ日本映画祭が開催され、深澤外務大臣政務官が参加をいたしました。
Bu yıl Japonya ve Türkiye arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. yıl dönümüdür. Bu önemli bir yılda burası Türkiye, Ankara'yı ziyaret ederek Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Sayın Fidan ile görüşme imkanı buldum. Geçen hafta ise diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. yıl dönümünü açılış etkinliği olan 18. Ankara Japon Filmleri Festivali düzenlenmiştir ve ona katılmak için Japonya Dışişleri Bakan Yardımcısı Yoichi Fukazawa da Ankara'yı ziyaret etmiştir.
本日の外相会談におきましては、外交関係樹立100周年を迎えるこの大きなモメンタムを活用し、戦略的パートナーである日本とトルコとの関係をさらに発展させることで、フィダン大臣と一致をいたしました。
Bugün yapılan bakanlar arası görüşmede diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. Yıl dönümünde yakalanan büyük ivmeden yararlanarak stratejik bir ortak olan Türkiye ile ilişkileri daha da geliştirme konusunda Dışişleri Bakanı Sayın Fidan ile mutabık kaldık.
その上で、具体的な取り組みとして、まず第一に、さまざまな相互訪問や対話の枠組みの活性化、第二に日トルコ経済連携協定 EPA 及び日トルコ社会保障協定に係る交渉の早期妥結に向けた協議の加速化、第三にトルコ日本科学技術大学 TJU の開学に向けたさらなる協力を確認いたしました。
Buna dayanarak somut çalışmalar olarak çeşitli karşılıklı ziyaretler yapılması ve diyalog çerçevesinin canlandırılması, ayrıca Japonya-Türkiye Ekonomik İşbirliği Anlaşması ve Japonya ile Türkiye arasında Sosyal Güvenlik Anlaşması'nın en kısa sürede imzalanması için müzakerelerinin hızlandırılması ve buna ek olarak Türk-Japon Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nin açılışına yönelik işbirliğimizin daha da güçlendirilmesi konularını da yeniden teyit ettik.
またエネルギー、宇宙、防衛といった分野での協力、さらには中央アジア、アフリカなど第三国での日トルコ企業の連携などについて協力を推進していくことで一致しました。
Ayrıca enerji, uzay ve savunma gibi alanlardaki işbirliği, Orta Asya ve Afrika gibi bölgelerdeki üçüncü ülkelerde Japon ve Türk şirketlerinin ortak çalışmaların güçlendirilmesi gibi konularda işbirliğimizi geliştirme hususunda mutabık kaldık.
さらに地域の安定に極めて重要な役割を果たしているトルコ、その外交の最前線に立つフィダン大臣との間で、地域情勢につきまして有意義な議論ができました。
Ayrıca bölgenin istikrarı için oldukça önemli bir rol oynayan Türkiye'nin diplomasisinde ön cephede bulunan Dışişleri Bakanı Sayın Fidan ile bölgesel durumlar üzerinde verimli bir görüş alışverişinde bulunduk.
ガザ地区における危機的な人道状況を一刻も早く改善すること、そして事態の早期沈静化に向けて引き続き連携して取り組んでいくことを確認しました。
Özellikle Gazze'deki kritik insani durumu bir an önce iyileştirmek ve durumun en kısa zamanda sakinleştirilmesine yönelik bundan sonra da ortak çalışmalar yürütme hususunda teyit etmiştik.
また、ウクライナ情勢について、ロシアの侵略を一日も早く終わらせるべく、NATO 条例を含め引き続き協力していくことを確認するとともに、復興に関しても引き続き連携して対処していくことで一致しました。
Ayrıca Ukrayna'daki durum ile ilgili olarak Rusya'nın Ukrayna işgalinin bir an önce sonlandırılması için NATO çerçevesi de dahil olmak üzere bundan sonra da işbirliği yapma konusunda teyit ettik. Ayrıca Ukrayna'nın yeniden yapılandırılması için ortak çalışmalarımıza devam etmek konusunda da mutabık kaldık.
最後に私自身、印象を深かったことに触れたいと思います。トルコは若い人口が多く、女性の社会進出が進んだダイナミックな社会であります。トルコは中東地域において最も日本語学習者が多く、その中心的役割を担うアンカラ大学を午前中に訪問をし、日本語や日本文化を学んでいる多くの学生の皆さんとお会いをして、そうしたダイナミズムを肌で感じることができました。
Son olarak şahsımda etkisi derin olan bir konuya değinmek istiyorum. Türkiye büyük bir genç nüfusa ve kadınların sosyal hayata katılımının gelişmiş olduğu dinamik bir topluma sahiptir. Orta Doğu bölgesinde en çok Japon dili öğrenenlerin olduğu ülke Türkiye'dir ve Japonca eğitiminde önemli bir rol üstlenen Ankara Üniversitesi'nin öğleden önce ziyaret etmiştim. Japon dili ve kültürü üzerine çalışan birçok öğrenciyle bir araya gelerek bu enerjiyi çok yakından hissettim.
両国の長年にわたる友好関係は、先人たちが積み上げてきた努力の賜物でありますが、その礎の上で未来を担う若者がしっかりと育ち、目を輝かせて新たな挑戦に取り組んでいることを頼もしく思いました。
İki ülkenin uzun yıllara dayanan dostluk ilişkileri atalarımızın kurmuş olduğu işbirliği sayesindedir ve bu temele dayanarak geleceği omuzlayan gençlerin iyi bir şekilde yetişmesi ve ışıldayan gözleriyle yeni zorlukların üstesinden geleceklerine güvenim tamdır.
日トルコ関係の未来は明るい。日本としてトルコとの間で、一層幅広い協力を深めていきたい。そうした思いを新たにいたしました。
Japonya-Türkiye ilişkilerinin geleceği aydınlıktır ve Japonya olarak Türkiye ile aramızda daha da geniş bir yelpazede işbirliğimizi derinleştirmek hususundaki arzum pekişmiştir.
ありがとうございました。
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Let's take a picture here.